Evet, bu kayıtta G N U Linux üzerinde dosya ve dizinlerin erişim haklarından bahsedeceğim. Anlatacaklarım G N U Linux için olacak ama Unix benzeri bütün işletim sistemlerinde de geçerli olacaktır. Erişim hakları konusu her ne kadar işletim sistemindeki araçlarla ve çekirdeğin desteğiyle ilgili olsa da kullanılan dosya sisteminin buna da imkan veriyor olması gerekir. Temel erişim haklarından bahsettikten sonra bu konuya tekrar geri döneceğim. G N U Linux işletim sistemleri çok kullanıcılı ve çok görevli işletim sistemleridir. Kullanıcı yönetimi ve neden işletim sistemi üzerine bu kadar fazla kullanıcı olduğu konusu başka bir konuşmanın konusu olabilir. Sistemde bulunan her dosya ve dizinin mutlaka bir sahibi olan kullanıcı ve ait olduğu da bir grup olması gerekir. Yani öyle bir dosya olamaz ki sahibi veya ait olduğu grup belli olmasın. G N U Linux için üç temel, üç tane de gelişmiş erişim hakkından bahsedebiliriz. Temel erişim hakları okuma, read, yazma, write ve çalıştırma, execute haklarıdır. Şimdi bir örnek için bu erişim haklarını görelim. Bunun için ben önce şu masaüstünü paylaşmış olayım. Bu erişim haklarıyla birlikte bize şunu göstereyim. Ha. Dosya ile ilgili bilgileri döndüren komut ls. L S'yi eksi L ile birlikte kullandığımda gördüğüm çıktı burası da olduğu gibi. Burada görüyorum ilk sütunda on karakterlik bir veri var. Bu on karakterlik verinin ilk karakteri bilgiyle şey erişim haklarıyla ilgili değil. Burada bize bu listelenen şeyin ne olduğu ile ilgili bir bilgiyi döndürüyor. Eğer burada gördüğüm ilk karakter şurası böyle bir tire işareti ise, eksi ise bu bunun bir sıradan bir dosya olduğunu gösteriyor. Eğer burada D harfi olsaydı bunun bir directory olduğunu, bir dizin olduğunu söyleyecekti bize. Eğer C olsaydı karakter special file olduğunu söyleyecekti. B olsaydı block special file olduğunu söyleyecekti. İşte buradaki bir L harfi bizim için bir sembolik link.
P bir pipe, S de bir soket dosyası olduğu bilgisini bize döndürecekti. L S komutu bu listelediği şeyin tipini nasıl ayırt ediyor diye bakmak sizin için de öğretici bir konu olacaktır. İlk karakteri böyle geçtiğimize göre geçersek şimdi bakıyoruz geriye şuradaki dokuz karakterlik alan kalıyor. Bunları da üçerli gruplar halinde inceleyeceğiz. Yani şurası R, W, X, R, X ve R, X kısımları kalıyor. Burada ilk üç karakter ilgili dosyanın sahibi olan root kullanıcısının haklarını belirliyor. Bu örnekte dosyanın sahibi dosyayı okuyabilir, yazabilir ve çalıştırabilir. Dosyanın ait olduğu grubun üyeleri, yani root grubunun üyeleri dosyayı okuyabilirler ve çalıştırabilirler ama dosyada bir değişiklik yapamazlar, yazamazlar yani onun üstüne. Dosyanın sahibi olmayan ve dosyanın ait olduğu gruba üye olmayan diğer kullanıcılar ise dosyayı okuyabilirler, çalıştırabilirler ama değişiklik yapamazlar. Demek ki erişim haklarından bir karakter yazılmamış, onun yerine tire konmuşsa o erişim haklarına hakkına sahip olduğunu anla-, anlayabiliyoruz. İşletim sistemi üzerinde ancak sahibi olduğumuz hakları değiştirebiliriz ve paylaşabiliriz. Yani bir dosyanın sahibi biz değilsek onun sahipliğini başka bir kullanıcıya veremeyiz. Benzer şekilde erişimimiz olmayan bir dosyanın erişim haklarını da değiştiremeyiz. Şimdi T M P dizini altında bir test file diye bir dosya oluşturalım ve onun üzerindeki erişim hakları ile ilgili bazı değişiklikler yapalım. Ben az önce bu dosyayı oluşturdum. T M P altında bir test file oluşturdum. Buradan bakıyorum. Bu dosyanın sahibi Uğur kullanıcısı dosyayı okuyabilir, yazabilir, çalıştırabilir. Dosyanın ait olduğu grup Uğur grubu, bu do-, grubun üyeleri bu dosyayı okuyabilirler, yazabilirler ama çalıştıramazlar. Diğerleri, yani Uğur kullanıcısı olmayan ve Uğur grubuna ait olmayan kullanıcılar dosyayı sadece okuyabilirler. Üzerine değişiklik yapamadıkları gibi çalıştıramazlar. Şimdi bu dosyanın sahibine çalıştırma izni Ne dosyanın sahibinden çalıştırma iznini alalım. Chmod user'dan X'i almak istiyorum. Çalıştırma execute hakkını almak istiyorum. Neyi? Bu T M P'nin altındaki işte test file. Şimdi bakıyorum almış mıyım? Evet. Az önce bu dosyanın sahibinin şurada gördüğümüz gibi bir execute hakkı vardı. Onu artık almış oldu. Şimdi biz grubuyla ilgili bir erişim hakkı değişikliği yapayım. Chmod diyorum. Grubuna çalıştırma hakkı ekleyeyim. Execute. Ne için? T M P test file için. Bakalım şimdi onu değiştirmiş miyim? Evet. Onu da değiştirmiş oldum. Görüyorsunuz böyle bir dosyanın erişim haklarını da değişiklik yapmak fevkalade kolay bir iş. Ama bir şöyle grup halinde de bu değişikliği yapmak mümkün. Yani şöyle diye dediğimde ne olduğunu kolayca anlayacağım herhalde. User'dan ve diğerlerinden execute'ü çıkar. Evet, böyle dediğimde ne yapmış oldum? Bakın. Bu dosyanın sahibinden ve user'dan ve others'tan çalıştırma hakkını çıkar demiş oldum. Bunları böyle kullanıcı, işte grup ve diğerleri diye söyleyebileceğim gibi ikilik sistemde de tanımlama yapmam mümkün. Bunu nasıl yapıyorum peki? Şuraya bakalım. Şu üçerli gruplar için yapacağım bu tanımlamaları. Şuradaki ilk hak için iki üzeri ikiler, sonra iki üzeri birler ve iki üzeri sıfırlar basamağı. Sonra tekrar iki üzeri ikiler, iki üzeri bir ve iki üzeri sıfır basamağı ve diğerleri için iki üzeri iki, iki üzeri bir ve iki üzeri sıfırlar basamağı. Şimdi şunun haklarını okumaya çalışayım o zaman. Bu yani read hakkı için dört, write için iki ve execute için de bir eklemiş oluyorum. Şurası için demek ki dört, iki daha altı, şurası için dört, iki, bir, yedi ve burası için de dört demiş oluyorum. Demek ki burası altı yüz yetmiş dört erişim hakkını vermiş oluyorum. Tabi bu fevkalade yaygın olmayan bir erişim hakkı. Bunun mesela şöyle chmod altı yüz kırk şurası. Hı hı. altı yüz kırk dört evet, T M P test file dediğimde bunun erişim haklarını böyle değiştirmiş oluyor. Evet. Şimdi eğer bu dosyayı herkes okuyabilsin, sahibi dışında kimse üzerine yazamasın ve çalıştıramasın dersem, o zaman demek ki nasıl bir komut çalıştırmalıyım bunun üzerinde? Herkes okuyabilsin istiyorum. O zaman şuradaki gibi herkes okuyabilsin istiyorsam ve sahibi dışında kimse üzerine yazamasın ve çalıştıramasın. Demek ki sahibi okuyup yazıp çalıştırabiliyor. O zaman bunun erişim hakkını yedi, dört, dört demiş. Evet. Eğer bir dosyaya buradan buradan görebildiğim gibi eğer bir dosyaya yedi yüz yetmiş yedi erişim hakkını verirsem bu ne anlama gelir? Herkes o dosyayı okuyabilir, dosya üzerinde değişiklik yapabilir ve dosyayı çalıştırabilir anlamına geliyor. Normalde hiçbir dosyaya böyle bir erişim hakkı vermememiz gerekir. İleride bunun bir istisnasını görüp onun için ayrıca bir erişim hakkı konu tanımlayacağız ama bir dosya veya dizine yedi yüz yetmiş yedi erişim hakkını verirsek onu gören ilk kullanıcı onu siler. Bu doğanın kanunlarından birisidir. Mesela elmayı bırakırsak yere düşer. Bir dosyaya da dizine yedi yüz yetmiş yedi erişim hakkını verirseniz onu gören ilk kullanıcı gidip onu siler. Evet, bu konuşmanın başlangıcında dosya sisteminde dosya sisteminin de bu yeterliklere sahip olması gerektiğini söylemiştim. Şimdi B F A T'le biçimlendirilmiş bir şey üzerinde, disk üzerinde bu erişim haklarını tanımlayıp tanımlayamadığımıza bakalım birlikte. Evet. Tamam. Şurada. Benim makinenin üzerine taktığım bir tane S D kart var. Bunun üzerine text nokta T X T diye bir dosya oluşturuyorum. Bakıyorum. Bunun erişim hakları hemen kaçmış görebiliyorum buradan. altı yüz kırk dört. Tamam. Şimdi bunun erişim haklarını şöyle değiştireyim. Bunun erişim haklarını Değiştirmeyi deneyeyim bakalım. Chmod yedi yüz yetmiş yedi bu diyeyim. Evet, sanki olmuş gibi görünüyor değil mi? Bakıyorum ama yine değişmemiş. Acaba bunu ben normal bir kullanıcıyla yaptığım için mi değiştirmemiş oldum? Bakalım, bir de root kullanıcısıyla deneyeyim bunu değiştirmiş olmayı. Görüyorsunuz, root kullanıcısıyla da çalışırsam yine bunu değiştirmemiş oluyorum. Neden böyle oldu? Bakalım. Çünkü bu makinenin üzerine bağladığım dosya sistemi V FAT. Yani V FAT'in zaten böyle bir desteği yok. O yüzden yani bu dosya sisteminin bu erişim hakları ile ilgili desteği olmadığı için üzerindeki erişim haklarını da değiştirememiş oluyor. <clears throat> Peki bu dosya veya dizinleri ilk oluşturduğumda onlara nasıl baştan bir erişim hakkı verilmiş oluyor? Bunu belirleyen şey umask değeri. Bunun ne olduğunu görüyorum. Bakın sıfır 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 iki. <clears throat> Ben varsayılan olarak bir dosya oluşturduğumda şuradan onu görmüştüm. Hemen şimdi bir tane daha oluşturayım. Aç test nokta txt diyeyim. Evet, bu altı yüz kırk dört erişim haklarıyla oluşturuluyor. Buradan hemen yani böyle elbette tek bir örnekten yola çıkarak sonuca varmak doğru değil ama doğrusu bu. Umask değerini altı yüz altmış altıdan çıkarırsanız varsayılan olarak oluşturulan dosyanın erişim haklarını görmüş oluruz. Eğer şurada bir tane de dizin oluşturayım. Kadir test dir. Tamam, şimdi ls eksi ld. Evet. Bu dizinin erişim haklarına baktığımda da bunun yedi yüz yetmiş beş olduğunu görüyorum. Demek ki bu umask değerini yedi yüz yetmiş yediden çıkarırsam oluşturulan dizinin varsayılan erişim haklarını, altı yüz altmış altıdan çıkarırsam da oluşturulan varsayılan dosyanın erişim haklarını tespit etmiş oluyor. Evet, umask değerini tabii <clears throat> değiştirmek de işte fevkalade kolay bir şey. Evet. Başta dosya sisteminin bu erişim haklarına izin vermesi gerektiğini söylemiş, söylemiştim. Bu erişebildiğiniz <clears throat> herhangi bir V FAT dosya sistemiyle biçimlendirilmiş disk üzerine dosya oluşturup onun erişim haklarını değiştirmeyi denedik az önce ve yapamadığımızı gördük. Bunun nedeni bu V FAT'in erişim haklarını düzenlemeye imkan vermemesi. Aslında bir Linux, G N U Linux işletim sistemi V FAT üzerine de kurulabilir. Yani çok eskiden ben kurduğum zamanları hatırlıyorum, böyle işte doksan sekiz doksan dokuzda ve bu erişim hakları mevzusunda bir takım problemler yaşadığımı hatırlıyorum. Buraya kadar sanki işletim sisteminde gerek duyulan bütün erişim haklarını, hakları problemlerini çözmüşüz gibi gelebilir. Yani neyle? Bu okuma, yazma ve çalıştırma haklarıyla. En başta da demiştim ki bunlardan üç tane temel erişim hakkı var. üç tane de gelişmiş olan erişim hakkı var. Şimdi bu üç temel erişim hakkından bahsettik. üç tane de gelişmiş erişim hakkından bahsetme, bahsedeceğim şimdi. Bu gelişmiş erişim haklarından bahsedebilmek için önce bunlar için hangi probleme bir çözüm olarak geliyorlar bundan bahsedeyim. Şimdi şuraya tekrar buraya geleyim. Heh. Evet. Kullanıcı yönetimi konusunda ayrıca bahsedilebilir ama E T C Shadow dosyasında biliyorum ki her bir kullanıcının parolası ile ilgili bir satır var. Parola, her kullanıcının parolası bu için E T C Shadow dosyasının ikinci sütununda o parolanın gölgelenmiş hali bulunduruluyor. Şimdi bakalım burada işte benim yetkili bir kullanıcı olmayan bir kullanıcıyla bu dosyada değil bir değişiklik yapmam, dosyanın içeriğini bile görmem mümkün değil. Değil mi? Bakıyorum hemen şuradan. İşte ben root kullanıcısı mıyım? Hayır. Shadow grubuna ait kullanıcılardan biri miyim? Hayır. O zaman şuradaki others kısmındayım ben. Uğur kullanıcısıyla. Demek ki ad, Uğur kullanıcısının bu dosya üzerinde okuma, yazma ve çalıştırma izinlerinden herhangi birisi yok. Tamam. Ama bir yandan da biliyorum ki Her kullanıcı kendi parolasını sistem üzerinde değiştirebiliyor. Bu kullanıcının parolasını değiştirme işlemini yaptığı komutun şurada olduğu gibi şey, aha, passwd komutu olduğunu biliyorum. <clears throat> Yani her kullanıcı kendi parolasını değiştirebiliyor bu komutu kullanarak. Peki şimdi bu komut nerede? Önce ona bakayım. U S R bin passwd komutuymuş. L S eksi L. Evet. Şimdi şimdilik buradaki dördüncü karakterin X yerine S olması kısmına takılmayalım. Biliyoruz ki süreçler kendilerini çalıştıran kullanıcıların yetkileriyle çalışırlar. Yani bir kullanıcı hangi dosyalara yazabiliyorsa onun çalıştırdığı süreçlerde ancak o dosyalara yazabilirler. Peki nasıl oluyor da benim Uğur kullanıcısıyla yazamadığım bir dosyaya benim çalıştırdığım bir süreç, yani buradaki örnekte U S R bin passwd süreci gidip yazabiliyor? Yani normalde ben bir dosya yazamıyorsam benim çalıştıracağım hiçbir dosyanın da gidip bu do şeye U S E T C'nin altındaki shadow dosyasına yazamıyor olması gerekir. İşte bunu sağlayan erişim hakkına S U I D bit deniyor. Yani bir dosyayı kim çalıştırırsa çalıştırsın, sanki onu sahibi çalıştırmış gibi davransın istiyorsak ona şu erişim hakkını vermemiz gerekiyor. Chmod user'a S U I D bit erişim hakkını ver diyorum. Ne? Şu mesela örnek olarak vereyim. Bu test file. Şimdi bunun erişim hakları nasıl olmuş bakayım. T M P. Evet, görüyorum ki burada ben normal bir kullanıcıyla bu T M P'nin altındaki test file'a S U I D bit yetkilerini vermiş oldum. <clears throat> Burada sıkça karıştırılan şey bu erişim hakkının ancak root kullanıcısı tarafından verilebileceği konusu. Bu konu, bu komutla yani işte chmod u artı s diyerek Her kullanıcı S U I D bit erişim yetkisini bir dosyaya verebilir. Ama böyle yaparak sadece dosya üzerindeki kendi yetkilerini onu çalıştırma hakkı olan diğer kullanıcılara vermiş olur. Bunu aklımızdan çıkarmamamız gerekir. Yoksa yani S U I D biti sadece <clears throat> işte dosyayı kim çalıştırırsa çalıştırsın onu root çalıştırıyormuş gibi düşünürsek hata etmiş oluruz. Çünkü ancak kullanıcılar kendilerine ait olan yetkileri devredebilirler. Eğer bunu şöyle yaparsam, eğer bu hakkı gruba verirsem, yani bir dosyayı kim çalıştırırsa çalıştırsın sanki onun ait olduğu grubun bir üyesiymiş gibi çalıştırmasını istersem, o zaman buna da S G I D erişim hakkını vermiş olurum. Evet, böylece beş tane farklı erişim hakkından bahsettik. Şimdi de son kalan erişim hakkından bahsedeyim. <clears throat> Az önce bir dosyaya veya bir dizine yedi yüz yetmiş yedi erişim hakkını verirsek işte ve onu gören ilk kullanıcının onu sileceğini söylemiştim. T M P dizini tam da böyle bir erişim hakkına ihtiyaç duyar aslında. Yani T M P işte bütün kullanıcıların oturma, oturum açma izni olmayan sistem kullanıcıları dahil yazabileceği bir dizindir. Bizim istediğimiz şey bu dizine her kullanıcının yazabilmesi ama kullanıcıların sadece kendi oluşturdukları dosyaları değiştirebilmesi. Bu erişim hakkı şimdiye kadar bahsettiğimiz erişim haklarıyla düzenlenebilir bir erişim hakkı değil. Bunu, bu erişim hakkına da, bu az önce tarif ettiğim erişim hakkına da sticky bit deniyor. Bu sticky bit erişim yetkisine sahip olabilmesi için bir dosyaya, şey bir dizine şu şöyle erişim hakkını vermem gerekiyor. Eksi ile şu şöyle D ile kullanayım. Evet, bakın burada T M P dizinin erişim haklarına baktığımda işte bunun bir dizin olduğunu görüyorum ilk karakterden. Sonra root kullanıcısı sahibi okuyup yazıp çalıştırabiliyor. Root grubuna ait olanlar okuyup yazıp çalıştırabiliyorlar. Diğerleri, yani root kullanıcısı olmayan ve root grubuna ait olmayan üyeler de, kullanıcılar da okuyabiliyorlar, yazabiliyorlar ve bu dizinin içerisinde sadece kendi yazdıkları dosyalarla ilgili değişiklikler yapabiliyorlar. Buna da sticky bit erişim yetkisi deniyor. <clears throat> Bazı kullanıcıların bazı dosyaları sanki root kullanıcısıymış gibi çalıştırmalarını sağlayan sudo diye bir araç da mevcut. Ama onu erişim hakları arasında sınıflamamak daha doğru olacaktır. <clears throat> Bu konunun daha iyi anlaşılabilmesi için şu sorulara da cevap vermeye çalışmak sizin için iyi bir pratik olabilir. Okuyamadığınız bir dosyaya yazmak nasıl mümkün olabilir? Bunun için anlamlı bir örnek verebilir misiniz? Bir ikinci soru olarak <clears throat> biliyoruz ki dizinler değil, aslında sadece dosyalar çalıştırılabilir. O zaman bir dizin için verilmiş olan çalıştırılma izni nasıl bir anlama gelir? Bir başka soru olarak az önce işte S U I D bit erişim yetkisi böyle bir dosyaya verilir diye bahsetmiştim. Bu bir dizine verilebilir mi? Verilirse bu nasıl bir anlama gelir? Benzer şekilde işte S G I D bit erişim yetkisi bir dizine verilebilir mi? Verilirse bu nasıl bir anlama gelir? Sticky bit de tam tersi bir şekilde sadece bir dizine verilir gibi bahsetmiştim. Sticky bit bir dosyaya verilebilir mi? Bir dosyaya sticky bit erişim yetkisi verilirse bu nasıl bir anlama gelir? Bu konular üzerinde okuma yapmak ve bir miktar pratik yapmak bu G N U Linux üzerindeki erişim yetkileriyle ilgili konuyu kavramaya faydalı olacaktır diye düşünüyorum.